Merhabalar arkadaşlar. Her zamanki gibi bir videoda daha birlikteyiz. Ama bu seferki videom tabii ki de ikinci videom olarak kaydedeceğim. FIFA 15 yine her zamanki gibi FIFA, FIFA, FIFA. FIFA güzel olduğu için FIFA'dan devam ediyoruz. Yanımda sıkıntı oldu nelerdir. Yeni sezon falan var. Ama haftanın maçları her zamanki gibi daha önemli. Barcelona Atletico Madrid maçı yaptık ama bu maçı yapmadık. Bu maçı yapsak mı diye düşünüyorum. Ama yapmayalım çünkü maç kötü. O maçı sevmiyorum ben. Bir kere yendiler beni. O yüzden istemiyorum. En iyisi Barcelona maçı. Bu sefer böyle oynamak istiyorum. Tabi <clears throat> FIFA'da önemli bir konu var. FIFA el saymıyor. El saysa daha iyi oynama şansı daha çok. Ve FIFA'nın Türkçe spikeri yok. Türkçe spikeri olsa Türkçe spikerini yükleyeceğim. Ama yok. İnsanı sinirlendiriyorlar bazen. Of. Ama kim attı ya o kafayı? Sergio Busquets herhalde. Ya boş verin kafayı şimdi kim attığını. Şey söyleyeceğim. <clears throat> Ne diyecektim size? Hani bir tane futbolcu vardı ya, Rıdvan Dilmen, şeytan diyorlardı. Ona neden şeytan dediklerini biliyor musunuz? Ben bilmiyorum da soruyorum. Bir de şöyle bir şey var. Barcelona bir tane gol yedikten sonra çıkamıyor. O yüzden kötü birazcık. Real Madrid gol yediği zaman daha çok hırslanıyor. Gol attığı zaman da daha gol atmak istemiyor adamlar. Ve gol yedik. Güzel de bir gol yedik harbiden. Cidden mi güzel gol yedik ama. Ben bu kadar kötü bir gol yiyeceğimizi bilmiyordum. Gerçekten. Ama maç heyecanlı geçecek, heyecansız geçecek. Onu ben de bilmiyorum. Ama maçın heyecanlı geçeceğinden eminim. Şu anlık daha maça konsantrasyon olamadım. Çünkü konuşuyoruz. Daha ilk kez tanışıyoruz. Ve Neymar her zamanki gibi kaptırıyor. Iniesta her zamanki gibi Neymar hatasını düzeltmeye koşuyor. Ve o da kaptırıyor. Gelir vuruyor Suarez. Şimdi Suarez köşedekini gördü. Şimdi maç başladı işte Barcelona için artık. Messi. Bir çekiş ortasını gördü. Ortada açtı ama offside. Zaten adama gitmedi. Evet, dokundu Mario Suarez ve Sergio Busquets. Ne yaptı? Rakitic yapmış. Kötü bir pas tabii ki. Şimdi iki takım da formunda. Of ya.
Bize mi? Evet. Jordi arka tarafa doğru yine. Busquets, Suarez ve Neymar üçlüsü. Yine taç. Ya şu taç olaylarını sevmiyorum ya. Taçı kalksana futboldan olsa. Ya her dakika bir taça çıkıyor top. Evet Jordi. Bak yine taç tutuyor. Abi adam gibi maç oynatmıyorlar ki ya. Iniesta, Jordi Alba ve Neymar şu anda her adam tutanlar. Ve yine yine taç. Şunu ben tacdan uzaklaştırıyorum arkadaşlar sizin için. Oraya kadar taç attırıyorum. Oldu. Güzelmiş ya. Öyle oldu. Suarez, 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 Suarez bir çalım. Boş önü. Ve top Suarez'de. Şut. Müthiş bir top attım gerçekten. Ama işte Of ya, gerçekten 1-0 yenilmemize üzülüyorum. Dünya şampiyonluğu çünkü. <laughs> Şaka yaptım. Dünya şampiyonluğu olsa böyle oynamazdım. Artık öz çekimlerine online'lara gideceğiz ve kendi fotoğrafımı da göstereceğim ilerlerde herhalde size büyük ihtimalle. Beğeniler ve like'lar gelirse. Bir de rüküşlere de bakacağız. Rüküşlere işte müzik şeyleri yapacağız. Ondan sonra daha çok eğleneceğiz yani. Bilgisayardan da yapacağım ilerlerde. Ama şu anda bilgisayarı kullanmama sebebim bilgisayarımda video çekerken hasar oluştu. O yüzden daha bilgisayar kullanmıyoruz. Şimdi Gabi. Evet. Verdi Juanfran. Verdi Arda Turan tabii ki de Turan. Neden Arda yazmamışlar da Turan yazmışlar? Güzel. Güzel maç. Abicim ya çok hızlı dakikalar ilerliyor. Bayağı hızlı dakikalar ilerliyor ya. Hayır, maçın güzel geçmesinden değil de çok hızlı dakika ilerliyor ya. Şimdi siz de diyorsunuz, bazen dersiniz işte çok kısa bir harita uzun olsa da ne olsa değil tekim. Canım sıkılıyor falan dersiniz. Bazen de dersiniz ki biraz daha uzak olsaydı işte bazen de kısa, bazen kısa olsaydı da hızlı bir şeydi falan diyorsunuz. O yüzden onu bizim için sıkıntı oluyor onlar. Onları değerlendiremiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Çok profesyonel bir şey değilim. Uf be. Nasıl gol kaçtığını gördünüz mü?
Gol. Gol be. Gol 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 geliyor. Barcelona gol geliyor. Bakın gördüğünüz gibi çıkartamadı. <laughs> En sonunda 86'da gol yedim. Şans, şans işte şans. Yapacak bir şey yok. Şansa bakacaksınız ki şansınız çoğalsın arkadaşlar. Bir gol daha mı gelecek? Dakika bitmeden bir gol daha mı gelecek? Ki gelemedi işte. Uzatmalara gideceğiz. Bakalım uzatmalarda skor ne olacak? Yoksa penaltılardan bitecek maç. Evet. 91. dakikadayız. 2 saniyede 3 saniyede 95'e gidiyoruz. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Gerçekten FIFA birazcık abartmışlar dakikaları. Ama tabi yine de iyi. Çünkü orijinal. Aa, az kalsın gol atıyordum ya. Manyak mal ya, gidemedi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şöyle bir oyun çeksem mi diye düşünüyorum. Skull Driving'miş mi neymiş. Ama bazen de diyorum ki oyun şimdi kötüdür. Ve gol yedik. Bunu da belirteyim. Çok güzel bir gol yedik. Griezmann yine piçlik. Orospuluk boşa bela ne yapacaksınız arkadaşlar. Orospuluk Griezmann'da çok bulunduğu için her dakika orospu. Fol ver hakem. Orospu çocuğu fol versene. Götoş. Neyse boşuna küfür etmeyelim. Atletico Madrid ilk yarının devresinde 2-1 önde girdi. Ama ikinci yarısının devresinde bakalım ne olacak. 2-2 mi olacak yoksa 3 mü olacak? Yoksa maç böyle mi bitecek? Zaten şu anda artık Atletico Madrid rahat. Hop dedi Messi. Hop dedi Messi, penaltı. Gördünüz mü arkadaşlar? Penaltılıktan çıkıyorsunuz. Ama atamayacağım. Aa, gol attım. İlk kez atıyorum penaltı. Müthiş bir gol, müthiş bir gol, müthiş bir gol. Messi ya abi. Takımını yine kurtardı ya. Adam seviyor takım kurtarmayı, ne yapsın? Adam işi gücü takım kurtarmak, başka bir şey yok ki. Başka bir şey yapmıyor adam. Bakalım. Griezmann yine atacak mı? Gol. <laughs> Adamlar bir kere vurmuştu arkadaşlar. Top direğin çok üzerindeydi ama gol oldu. Bilmiyorum. Topu içeride saydılar. Böyle bir şey yok. Çünkü bazen kural hata, oyun hataları olabiliyor. Haklılar. Ama çok kötü oyun hataları olmasın diyorum onlara ben. Bir de tabletleri şef güzel pesmes yüklesinler ya. Toplar güzel sarıyor. Evet. Şimdi de penaltılardayız. Penaltılar. Bakalım. Bizim için nasıl sonuçlanacak yoksa kötü mü sonuçlanacak? Ve kötü onlar çünkü Arda çıkmış ya. Ne Griezmann gol atıyor. Dedim ben size penaltılarda kötüyüm.
Abicim ya. Kaybetmememiz lazım ya. Gol oldu. Çok iyi vurdum çünkü. Oo. Atamadılar. Atarsak beraberlik geliyor. Hadi Barcelona Neymar'a. Gol be. Gol be. Hadi ya. Oo. Müthiş bir gol oldu. Müthiş bir gol oldu. Müthiş bir gol. 3-3'ü yakaladım evet. Atamazsa. Oo, gerçekten ciddi anlamda güzel gol attı. Yerden köşeye 4-4. İşte bu kadar arkadaşlar. Atmışlar ya. Ben görmedim orayı. Ve gol o. İşte bu be. İşte bu be. Abi adamlar hep sol sola atıyor ya. Bir kere üzerime atma atayım. Gol. Abi daha ağları yırttım attım köşeye. Üzerime at, üzerime at, üzerime at. Kaç kaç ya maç? 7-6. İlk kez arkadaşlar, ilk kez böyle bir şey oldu ya, attım mı? Şık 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 şık. Alkışlanacak bir gol ya. Penaltılarım kötüydü benim. Ne oldu bugün? Oo, tuttum tuttum tuttum. Atarsam bitiyor, atarsam bitiyor, atarsam bitiyor. Gel benimle. Oo! Hacıalattım onlara yine. Başı. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Hepinize görüşürüz.